Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün LPSK 2002 mobil oynuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün büyük, büyük takımın 4 takımın oyuncusunu alacağız arkadaşlar. 4 tane. Her birisinden bir tane bir tane alacağız arkadaşlar. İşte başlıkta görmüşsünüz zaten, görmüşsünüzdür. Evet arkadaşlar, bir de hemen geçelim arkadaşlar. Geçmeden önce süper beğeninizi bekliyorum arkadaşlar. Daha fazla bu tarz video istiyorsanız da süper beğeninizi bekliyorum. Kanalımıza abone olun. Daha olmadıysanız aşağıdan abone kısmına tıklayın ve yan tarafında da bildirimi açmayı unutmayın arkadaşlar. Tatlı tatlı yorumunuzu bekliyorum arkadaşlar. Ben Instagram, Twitter'dan takip ederseniz çok sevinirim arkadaşlar. O zaman hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, videomuza geçmeden önce arkadaşlar, oyunumuza almadan önce bugün yeni hediye gelmiş arkadaşlar. Roma takımından hediye gelmiş. Ve hem size onu açalım, sonra oyunumuzu alalım arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Roma takımından herkes var arkadaşlar. Hemen açalım, hemen açalım arkadaşlar. Hangi kim belki çıkar belli olmaz ama bize ne Sanchez. Hadi bakalım. Hadi bakalım. İtalya'dan 4 yıldız. Ve 3 numara kimmiş bu? Lazio'dan artık galiba. Kim bu? Yine Fener'dir arkadaşlar ve geçelim. Evet şimdi arkadaşlar önemli yere geliyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan filtrelere giriyoruz ve buradan önce Avrupa diyoruz ve buradan tabii ki de Süper Lig'e giriyoruz. Buradan önce işte büyük takımdan bir tanesine Trabzon tıklıyoruz arkadaşlar. Trabzon'dan ve Avrupa'dakiler Türkiye seçiyoruz ve pozisyon diyoruz. Kaleci diyoruz arkadaşlar. Ve aç diyoruz ve Çakır'a tıklıyoruz arkadaşlar. Ve süper kaleci arkadaşlar. Benim için süper kaleci ama güzel kaleci arkadaşlar. İyi şey tutuyor yani arkadaşlarım. Hemen ve al diyoruz. O bayağı bağlı arkadaşlar. Al diyorum, al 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 al. Ve işte arkadaşlar ve Uğurcan Çakır arkadaşlar. Ve 75 oldu arkadaşlar. Süper mi? Süper arkadaşlar. Evet, okeyliyoruz. Buradan ilerle. Şimdi yine filtreye tıklıyoruz arkadaşlar. Ve buradan yine Avrupa tıkla. Buradan yine bir bakalım Galatasaray tıkla. Galatasaray'dan tıklaydı. Hiçbirini seçmiyoruz. Buradan kaleci ve defans seçiyoruz. Buradan tıklıyoruz.
Ve Marcao seçiyoruz arkadaşlar. Hep bir oyuncudan bir tane oyuncu arkadaşlar. O bayağı para gitti arkadaşlar. Bayağı bulmuş. Neyse. Evet. Bu geldi ve ikinci takımımızdan defansımı seçtik arkadaşlar. Güzel. Güzel. Atla bakayım bunu. Okey diyoruz. Bunu da geç. İlerle diyoruz ve şimdi arkadaşlar en önemli videoya geliyoruz arkadaşlarım. Buradan yine bir bakalım, Fenerbahçe tıklıyoruz arkadaşlar. Fenerbahçe'den ve buradan orta sahadan ve Türkiye dikiliyoruz. Takımı hazır mısın arkadaşlar? Top bitti diyoruz ve Arda Güler arkadaşlar. Arda Güler seçiyoruz arkadaşlarım. Biliyorsunuz ki yeni yeni yetişiyor arkadaşlar. Ben de seçim dedim. Bayağı şey gücü ama işte yine bizim için gibi güzel diyoruz arkadaşlar. O zaman Arda'yı alıyoruz arkadaşlar. Çok güzel arkadaşlar. Ve Arda'yı alıyoruz. Arda Güler 58 olmuş. Yine idare bizim için arkadaşlar. Ve tam atla diyorum. Okeyle diyorum. İlerle. Şimdi arkadaşlar. Şimdi buradan Beşiktaş değil de İngiltere tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan Everton'a tıklıyoruz. Buradan Türk diye tabii ki de Türk diyoruz. Ve forvet diyoruz arkadaşlar. BT diyoruz. Ve Tosun'u seçiyoruz arkadaşlar. Ve Tosun'u seçiyoruz arkadaşlar. 71 oblo var arkadaşlar. 71 oblo var. Ve özelliklere de bakalım. Bakalım özellikleri nasılmış. Şut iyi. Ama hızı küçük ama şutumuz iyi arkadaşlar. Şutu iyiymiş. Tamam. Ve bunu alalım. 8000 diyor. Ve Tosun'umuz geliyor arkadaşlar. Ve 71 oblodan arkadaşlar yine Beşiktaş yeni gelmişti arkadaşlar. Daha güncele gelmemiş. Daha güncele geldiği zaman eklenecek galiba. Evet, bunu okeyledik. Evet arkadaşlar, bitti. Ve takımımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi hazır mısınız arkadaşlarım? Buradan forvetten tıkla Cavani'nin yerine. Onu yine halledeceğiz şimdi. Ve Cavani'ni de şuraya koy da. Cavani burada kalsın. Tamam. Şimdi ve orta sahamızdan Arda Güler. Bunu buraya koyuyoruz. İyi de bu aynı mı acaba?
Düşmüş. Ve Arda Güler'e orada koyduk arkadaşlar. Ve buradan defansımızdan ve buradan tıklıyoruz. Galatasaray'dan aldık arkadaşlar. Çok güzel oldu, güzel. Sonra kaleci arkadaşlar. Uğurcan Çakır ve gördüğünüz gibi arkadaşlar takımımız bu şekilde. Cenk Tosun seçtik arkadaşlar. Forvet'te o Arda Güler var. Ve defansımızda da Marcao var arkadaşlar, Marcao. Ve sonra da kalecimizde Çakır'ımız var arkadaşlar, Çakır'ımız. Evet arkadaşlar, hemen maçımıza geçelim. Dediğim gibi varsa süper beğeninizi bekliyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olun ki inşallah daha iyi yerlere geliriz arkadaşlar. Sizin desteklerinize inşallah. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, maçtan çıktım arkadaşlarım. Hiç seyretmedim ama şimdi size yeni bir şey göstereceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki El Clasico yeni ligi açmıştı arkadaşlar. O sizde birlikte onu oynayacağız bakalım. Bakalım burada nasıl yapacağız. Hadi bakalım, başladı, maçımıza geçelim. Ve arkadaşlar maçımız başlayacak. Hayli ne yapıyor? Böyle. Tamam, bilmiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi maçımız başladı. Ve Cenk Tosun atıyor pasını, hadi bakalım. Tosun hop ilk golünü atıyor mu? İlk golünü atıyor. İşte bu arkadaşlar. İşte bu. Cenk Tosun ilk golünü attı. Ve girer girmez arkadaşlar ilk defa şimdi aldık. Hemen golünü attı. Evet Cenk Tosun. Arkadaşlar ara pas verdik. Durduk ve şut çektik. Ve golünü attı. Evet. Adı 1-0'ımız. Adı 1-0. Hadi bakalım. Cenk Tosun. Cenk Tosun. Arda'ya verdi ya. Arda Güler. Arda Güler. Nereye attı Arda Güler? At topu. Cenk Tosun. Cenk Tosun. Ve ikinci golünü attı arkadaşlar. Cenk Tosun. İkinci golünü attı. Bez beleş oldu ama idare eder artık. Cenk Tosun. Evet arkadaşlar, burada manyak şaşırdı galiba. Ne ettiyse böyle aldım topunu ve kolumu atarım. Hadi bakalım. Cenk Tosun. Hop çalım at Arda Güler. Hop gel yavaş yavaş gel. Sakin. Sakin. Arda Güler. Aa, az farkla, az farkla, az farkla. Az farkla geçti arkadaşlar. Evet arkadaşlar, topu aldık. Ve Arda'ya ver. Arda. Aa, Arda ver. Arda, Arda, Arda. Arda. Arda Can. Arda Güler. Arda Güler. Ama sağlık olsun, bela olsun. Güzel. Gol bizim, gol bizim. Hadi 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 hadi. 3-0 oldu, 3-0 oldu. 3-0 oldu. Güzel güzel.
Hadi hadi hadi, çok gol, bayağı gol alacak. Al topu, al topu. Aha. Etki geyler. Oo, Çakır. Yapma ya. Arkadaşlar golümüzü yedik. Sargos. Evet arkadaşlar etkili geldiler. Ve kafa golü attı. Mas geçti artık Arda. Ve ilk golünü attılar bakalım. 3-1 oldu. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar ilk yarı bitecek. Ve Cenk Tosun'dan ve Cenk Tosun'a ve arkadaşlar uzun at. Oy, o gol bilseniz güzel olurdu ama. Evet arkadaşlar ikinci yarıya geçelim. Arkadaşlar Arda pas aldık. Arda gidiyor. Ah Arda. Arda yapma bunu Arda. Ver Arda'ya. Ver aslan parçası Arda. Arda gidiyor Arda. Hop. Arda ilerle Arda. Arda. Çek Arda. Aa kaçırdı, yine kaçırdı. Ve Arda. Arkadaşlar Arda'dan gol atacağım arkadaşlar. Arda gidiyor. Arda. İlerle ilerle. Hop. Bak adım üstüne üstüne gidiyorum ben ya. Al topu aldım. Ve Arda'ya. Fal mı? İşte fal yapmış. Ben topu aldım. Arda gidiyor. Arda. Hop. Yavaş. Yavaş Arda. Orada direkt. Arkadaşlar direkt. Direkt. Evet arkadaşlar Arda direkt aldı. Arda. Arda. Az farkla. Evet topu yine aldık arkadaşlar, topu aldık. Hop çalmatın tuşuna. Hop. Hop. Arda'dan alacağım arkadaşlar. Arda'dan alacağım. Arda. Arda direkt. Ah. Kaleci tuttu. Kalecinin direği. Kaleci tuttu. Kaleci. Aha topu aldım. Arda. Arda. Ah olmadı arkadaşlar, olmadı. Korner. Ah. Kornerdenmiş. Bizden çıkmış. Topu alabilir miyim? Topu alabilir miyim? Alabilirim. Ah yetişemedim. Yetişemedim arkadaşlar. Ve arkadaşlar 90 dakikaya giriyoruz. Maçımız bitecek. Aha aldım. Arda Güler. Tam Arda Güler dedim arkadaşlar. Maç bitti ve 3-1 kazanan biziz arkadaşlar. 3-1 aldık. Biliyorsunuz arkadaşlar 4 takımın büyük takımın 4 tanesinin oyuncusunu aldık arkadaşlar. Ve Cenk Tosun ve orta sahamızda ve Arda Güler var ve kalecimizde Çakır var, Çakır ve defansımızda da tabii ki de Galatasaray'ın oyuncusu Marcao var arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar Finamen Sebic bak Arda'ya bak arkadaşlar. Cenk Tosun'a bak.
Selfie çekiyor. Arkadaşlar bölümün sonuna geldik. Allah artık yeter arkadaşlarım. Dediğim gibi süper beğeninizi bekliyorum arkadaşlar. Daha fazla bu tarz video istiyorsanız da süper beğeninizi bekliyorum. Kanalımıza abone olun. İnşallah iyi desteklerinizle inşallah daha iyi yerlere geliriz. Desteklerinizle. Yorum kısmına güzel yorumunuzu bekliyorum arkadaşlar. Ben Instagram'dan ve Twitter'dan takip ederseniz çok sevinirim arkadaşlar. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Hepinizi öpüyorum arkadaşlar.